Herkese selam, ben Rabia. Bugün sizlerle beraber Watsons Ağustos ayı sürpriz kutusunu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Watsons her ay içerisinde beş altı ürün bulunan bir sürpriz kutu yayınlıyor. Kutuyu şöyle bir elime aldığımda gerçekten ağır bir kutu. Hadi birlikte içine bakalım. Kutuyu açtığımızda biz ilk karşılayan fazlasıyla büyük bir Watsons markalı şampuan. Bu şampuanın çıkması beni pek mutlu etmedi. Çünkü kullanmayacağım ve kullanmadığım bir şey ve saçıma da geleceğini düşünmüyorum. Kuru ve yıpranmış saçlar için olduğu söyleniliyor. Bunun yerine bir makyaj pamuğu koysaydı daha mantıklı olurdu benim için. Yani pek hoşuma gitmedi. Diğer ürünümüz ise yine benim pek hoşuma gitmeyen saç spreyi. Taft marka Power beş kaşmir yumuşaklığı diyor. Bunu belki kuzenime verebilirim. Çünkü ben pek bu tarz şey ürünler kullanmıyorum saçıma. Saçlarımı ya yağlandırıyor ya da kepek ve kaşıntıya sebep olabiliyor. Diğer ürün ise Duru marka duş jeli. Bu ürünün çıkmasına çok sevindim çünkü yaz ayındayız. Biliyorsunuz ki duş jelleri de su gibi gidiyor. Buna çok mutlu oldum. İçerisinde paraben, silikon ve S L S içer, içermediği yazıyor. Yani güzel. Bunu beğendim. Ve bu kutuda sanırım en çok beğendiğim şey ise Revolution marka maskara çıkması. Tüm kutunun maliyetini bu maskaranın karşıladığını söyleyebilirim. Yani beklemiyordum bunu. Hatta far paleti bekliyordum ben genelde. Revolution marka far paletlerini biliyorsunuz. Sürpriz kutulardan en çok onlar çıkıyordu. Bu ay da öyle bir şey beklerdim. beş etkili Lift and Define maskarası var. Buna çok sevindim. Gerçekten fiyatı da kutudan fazla. Bir diğer ürünümüz ise Miss Cup markalı transparan kaş jeli. Daha önce bu markadan hiçbir ürünü kullanmadım. Ve kaş ürünlerine karşı biraz uzak bakıyorum bayağı. Çünkü kaşlarımı dökebileceğinden korkuyorum. Belki birlikte bir deneriz. Bir diğer ve son ürünümüz ise Watsons markalı minik bir kolonya, çanta boy. Bu çok tatlı yani, kullanılabilir diye düşünüyorum. Ama kokusuna bakmam lazım önce. Hmm, kokusu çok güzelmiş.
Bu kutunun toplam maliyeti elli dokuz lira. İçerisindeki ürünlere tek tek baktığımız zaman ise yüz doksan bir nokta doksan T L tutuyormuş. Bu kutuya değer mi derseniz beni pek tatmin etmedi açıkçası ve ben indirim kodu ile daha uyguna aldığım için yani verdiğim paraya acımıyorum. Ama eğer ki elli dokuz lira verseydim üzülürdüm. Peki siz nasıl buldunuz bu ayki kutuyu? Hoşunuza gitti mi? Sevdiğiniz bir ürün var mı? Yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.